Yabancıların Türkiye'de uzun süre kalabileceği en garantili çözüm yolu nedir?
Bireysel mi daha çok başvurular yoksa ailece mi başvuruyorlar?
Vizesiz kalan kişiler müstakil olarak.
Kadınca T V'de yepyeni bir bölüme hoş geldiniz. Bu bölümdeki konuğumuz Özgür Danışmanlık Yönetim Kurulu Başkanı Özgür Balta. Hoş geldiniz Özgür Bey.
Hoş buldum Özge Hanım.
Nasılsınız?
İyiyim. Sizler nasılsınız?
Biz de iyiyiz, çok mersi.
Hoş geldiniz Özgür Bey.
Hoş buldum. Nasılsınız?
Teşekkürler. Sizler nasılsınız?
Ben de iyiyim. Teşekkür ederim. Sağ olun.
E, yabancıların Türkiye'de uzun süre kalabileceği en garantili e, çözüm yolu nedir? Çalışma izni midir ya da farklı yöntemler mi var?
Yabancılar Türkiye'de uzun süreli ikamet izniyle de kalabilmektedirler.
Hı hı.
Tabii ki çalışma izni de bir seçenek.
Hı hı.
Çalışma izni ve oturma izni, uzun dönem oturma izniyle yabancılar Türkiye'de uzun süre kalabilirler.
Peki uzun dönem oturma izni dediğimiz şey herkese verilen bir şey mi? Nasıl tabi?
Yabancılar Türkiye'de sekiz yıl ikamet izni aldıktan sonra sekiz yılın akabinde uzun dönem ikamet iznine başvurur ve uzun dönem ikamet izni alma hakkına sahip yabancılar.
Hı.
Bunun yanı sıra da yine de ekstra çalışma izni alabilmekte.
Hmm. Alabilmekteler.
Elbette.
Peki o sekiz yıllık izni ve üstünü almak için neye ihtiyaç var?
sekiz yıllık üstünü almak için burada tabii ki ciddi gelirleri olması lazım.
Hı hı hı.
Son on iki aya en az otuz bin lira aylık gelirleri olursa yabancılar uzun dönem ikamet iznine başvuru yapar ve devlet kişilere uzun dönem ikamet izni verir.
Hı hı. İzni veriyor, anladım.
Peki danışanlarınız çoğunlukla hangi ülke vatandaşı?
İlk etapta danışanlarımız Orta Asya'ydı. Şimdi bütün dünya ülke vatandaşlarından var. Türkiye'de biz yirmi iki yıldır yapıyoruz bu işi.
Çok uzun.
O yüzden evet evet bütün dünya ülke vatandaşları bize geliyorlar. Bizi tercih etmeleri yüzde doksan beş referansla gelir yabancılar.
Hı hı.
yüzde beşlik bir kısımda sosyal medya kanallarıyla gelirler.
Yani aslında
Her, her ülke vatandaşı bize bizde var şu anda.
Peki
bu son e, dönemdeki bu hani yabancıların Türkiye'de yaşaması değil, siz çok köklü ve çok eskiden beri bu işi yapıyorsunuz, değil mi?
Evet evet iki bin bir yılının sonunda başladık bu işe.
Anladım. Anladım.
O günden bu yana da danışmanlık hizmeti veriyoruz yabancılara.
Hı hı. Hı hı.
peki bireysel mi daha çok başvurular yoksa ailece mi başvuruyorlar?
Bireysel daha çok, ailece yüzde onluk bir kısım ama yüzde doksanı bireysel başvuruyor yabancı danışanlarımız.
Hı hı. Peki belli durum ve şartlarda verilen bir ikamet izni türü var. İnsani ikamet izni. Bu nedir?
İnsani ikamet izni Türkiye'ye gelmiş, e, oturma izni müracaatında bulunmuş, e, alamamış belli bir sebeplerden dolayı. Bunun akabinde insani oturma izni alabilir yabancılar.
Hı
Bir seçenek de yine e, uluslararası koruma var. Uluslararası korumayı da kendi ülkesinde can güvenliği yok ise uluslararası korumayı da Türkiye'de alabilmekte.
Anladım. Bazı Türk vatandaşları da aynı şekilde bazı Avrupa ülkelerine gidebiliyor.
Farklı ülkelerine sığınma yapıyor, yapıyorlarsa farklı ülke vatandaşları da Türkiye'ye bu şekilde sığınabilmekte.
Sığınmacı, hmm, anladım. Anladım, anladım.
E, Türk vatandaşı olma talebinde çok bulunan var mı? Ya da bu onlara ne katkı sağlıyor?
Türk vatandaşı olma talepleri son iki yılda çok yok ama son iki yıldan önce çok ciddi Türk vatandaşı başvuruları var idi. Tabii ki burada rahat kalabiliyorlar. Her yıl ikamet izni ya da çalış, çalışma izni almamak için Türk vatandaşlığı başvurusu yapıyor yabancılar.
Peki olmayanlar.
Özellikle ülkesinde can güvenliği yoksa tabii, hani bir savaş ortamı falan.
Peki şartları nedir?
Evet, evet.
Türk vatandaşı olmanın
Hı hı.
Tabii bunun tabii kriterleri, şartları var.
şartları nedir?
Yabancı kişi Türkiye'de evliyse Türk vatandaşı ile üç yılın akabinde Türk vatandaşlığına başvuru yapabilir.
Hı hı.
Ya da beş yıl çalışma izni. Türkiye'de bir yabancı beş yıl çalışma izniyle çalışmış ise Türk vatandaşlığına başvuru yapabilir.
Hı.
Ya da dört yüz bin dolarlık gayrimenkul alımı yapar ise o kişi de Türk vatandaşlığına başvuru yapar ve sekiz on ayda Türk vatandaşı olur kişiler.
Hı hı. Bu biraz tartışmalı bir konu. Özellikle bu dört yüz bin e, dolarlık yatırımla ilgili olan çok da tepki de çekiyor. Siz ne düşünüyorsunuz bu konuda?
Rakamları az bulanlar var. Evet, bir zamanlar öyleydi ama şu anda zaten o konuda çok ciddi başvurular yok.
Ha ha. Hı hı. Yani fiyat arttığı için aslında, değil mi?
Yok, yabancılar Türkiye'de son iki yıldır çok fazla kalmıyorlar. Değişik ülkelere, daha çok şu anda Balkan ülkelerine gidiyorlar.
Neden? Hı hı.
Türkiye'de ticaret konusunda umduklarını bulamadıklarını düşünüyorum, şahsi görüşüm elbette.
Hı hı.
O yüzden de son iki yıldır çok yabancı yok Türkiye'de.
Hı hı. Bir de deprem korkusundan da ben etrafımdan çok duyuyorum. Ee, galiba biraz ondan da tereddüt ediyorlardı.
Tabii onun da etkileri oldu, onun da etkileri oldu ama biz daha çok, tabii daha çok ticarete bağlıyoruz bu durumu.
Hı hı. Ama genelde ticari. Hı hı. Hı hı. Peki son olarak yurt dışından davet üzerine gelen yabancı vatandaşlar olduğunu biliyoruz. Davet üzerine ne demektir? Ee, Biraz bundan bahsedelim.
Şöyle, yabancılar Türkiye'ye gelir, vize süresi içinde ikamet izni ya da çalışma izni alamamıştır ya da müracaat etmiştir, sonucu olumsuz olmuştur.
Hı hı.
Türkiye'de vizesiz kalıyorlar. Vizesiz kalan kişiler müstakil olarak kendi ülkelerine döner ve Türkiye onlara beş yıl deport koyar. Ya da yakalanır, geri gönderme merkezlerinden deport edilirler.
Hmm, tamam.
O kişileri biz Türkiye'ye altmış günde çalışma izniyle getiriyoruz.
Hı hı. Peki yabancı personel kim alabilir?
Yabancı personeller on iki yaşından küçük çocuklu aileler yabancı personel alabilir. altmış beş yaş üstü yaşlı hasta bakımı olanlar yabancı personel alabilir.
Bir de ileri yaş. Hı.
Artı en az beş tane Türk sigortalı çalıştıran iş yerleri, kurumlar yabancı çalıştırabilir.
Hı hı. Evet, bizde böyle bir durum olduğu için ben de biliyorum. Ee, bunu en güzeli buradan bir kez daha duyuralım hem de Özgür Bey'in vesilesiyle. Ee, gerçekten hukuka ve hani kurallara, kaidelere uygun yapılması gerekiyor. Öbür türlü çok kötü sonuçlara varabiliyor yabancı uyruklu çalışanlar. Buradan bir kez daha söyleyelim, siz bu konuda ön ayak olup danışmanlık veriyorsunuz.
Tabii ki tabii ki yabancı danışanlarımıza hukuki süreçte de uzman avukatlarımızla birlikte bütün süreçte destek veriyoruz yabancılara.
Hı hı. Hı hı. Hı hı.
Ben tekrar söylemek istiyorum. Biz yurt dışından Türkiye'ye gelen bütün yabancılara oturma izni, çalışma izni, vatandaşlık işlemleri yapıyoruz. Herkesi de bekliyoruz.
Hı hı. Şahane, hem de yirmi iki yıllık köklü bir, e, firma diyebiliriz.
Evet.
Peki e, davet işleminin süreci nasıl, e, ilerliyor? Böyle hani düşünenler varsa birini getirmek için.
Tabii ki müracaatlar çok var. Bu süreç otuz günle altmış gün arasında sonuçlanıyor.
Hı hı.
Minimum süre otuz gün, maksimum süre altmış gün. Biz bütün süreci biz takip ediyoruz. Biz bizim istediğimiz evrakları kişiler bize iletirse biz süreci hemen başlatıyoruz. İvedi bir şekilde de sonuçlanmasını sağlıyoruz.
Şahane, süper. Ben de bir kez daha aklımın bir kenarına yazayım. Çok teşekkür ediyoruz Özgür Bey.
Ben teşekkür ederim.
İyi ki geldiniz. Kolay gelsin.
Teşekkürler, sağ olun.
Teşekkür ederiz.
Kadınca T V'de bir bölümün daha sonuna geldik. Kanalımıza abone olmayı, bildirimlerinizi açmayı ve bizi takip etmeyi unutmayın. Hoşça kalın.